Evet arkadaşlar. Gene gündemimiz Altınoran. Şimdi e, bu arabamızın tampon bölgesi nikelajlı. Nikelajın üzerinde de küf oluşmuş. Gördüğünüz gibi. Biz bunu kazımamıza rağmen çıkartamıyoruz. Nelerle uğraştık. Şimdi Altınoran'la yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bulaşık süngerimizin yeşil yüzeyinden deneyeceğiz. Böyle yüzeyler biraz sert olduğu için. Şimdi gördüğümüz gibi Altınoran'ı sıkıyoruz. Küflü bölgeye, tamponlara. Yine dediğim gibi arkadaşlar gördüğümüz gibi küf denen bir şey kalmadı. Şöyle tekrar bak. Şurası. Yine Altınoran'ı sıktık arkadaşlar. Sıktık, sadece beklemeye gerek yok. Hemen siliyoruz. Yani beklemeye gerek yok. Direkt siliyoruz yani. Nikelajlı bölgede küf oluşan küf arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonuç, ne küf var ne bir şey ve pırıl pırıl.